Merhabalar. Bugün Pentago oyunu tanıtacağım sizlere. Pentago oyunu iki kişilik bir strateji oyunudur. Kazanımları görsel algı, el göz koordinasyonu, stratejik düşünme ve planlama ya dayanmaktadır. on sekiz taştan oluşur. on sekiz siyah ve on sekiz beyaz taşı vardır. Amacımız yatay, dikey, çapraz şekilde beş taşın bir araya getirilmesidir. Alanımız şu şekildedir. Alanımız hareketlidir. Ve bu alanı taşları koyduktan sonra saat yönünde doksan derece çeviririz. Önce siyah olan taşı aldık, yerleştirdik herhangi bir yere ve koyduğumuz yerle başladık taşımızı çevirmeye. Şimdi sıra beyazda. Beyaz herhangi bir yere koydu ve doksan derece saat yönünde çevirdi. Oyunumuz bu şekilde devam eder. Bir siyah, bir beyaz. Amacımız dediğimiz gibi ilk önce beş yapmak. Şu anda siyah ilk beşini yaptığı için oyun böylelikle siyah ilk oyunu kazanmış oldu. Bu aynı şekilde çapraz şekilde de olabilir arkadaşlar. Veya yatay bir şekilde de olabilirdi. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum. Yeni bir oyunda görüşmek üzere.